Ben geldim. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür. Kahvaltıları yaptıktan sonra hadi dedik işimize başlayalım. Bu arada saçlarımı da düzelteyim. Böyle şey oluyor. E, temiz olunca böyle tel tel havaya uçuşuyor ya, böyle jöle falan sürmeyince ya da bir krem sürmeyince. Şu anda o şekil. Bu arada da dudaklarım artık kendi rengine gelmeye başladı, normalleşmeye başladı. Bu böyle işte artık. Şu anda ruj falan yok. Gözlerimde de öyle kalem falan yok. <laughs> Artık normal böyleyim. Neyse bakın ben ne yaptım. Dolabı boşalttım. Çünkü sürekli burada ben bir hareket halindeyim. Bütün günlük kıyafetlerim bu dolapta benim. Elbise dolabını malum artık bu pandemiden dolayı hiç kullanamaz hale geldik. Böyle askıdaki elbiseler aynen öyle duruyorlar. Olacak mı, olmayacak mı, bol mu gelecek, dar mı gelecek inanın hiçbir fikrim yok. Hep eşofman, sivit, eşofman, sivit, günlük kazaklar işte. Hep böyle bunlarla bir kısır döngü halindeyiz ama ben buradan böyle çekiştirdikçe tabii ister istemez ne kadar dikkat etsem de şey oluyor yani bir e, dağılma oluyor. Artı bir de kıyılarda böyle tozlanmalar oluyor. Ben de aralarda böyle dönüşümlü olarak bu dolapları parça parça temizliyorum. Çünkü elbise dolabında, bu dolabı da, e, şuradaki şifonyeri de e, birden yapmaya kalktığımda inanın sabahtan gece yarısını bulur. Çünkü hani eliyorsunuz, alıyorsunuz, katlıyorsunuz. Ne bileyim bir şeyler oluyor. Yani çok büyük bir zaman harcamanız gerekiyor. O yüzden de ben de parça parça yapmayı tercih ediyorum. O yüzden şunu şöyle ve bunu da bir elden geçireceğim. Bunun üst tarafında zaten bizim evraklar, ıvır zıvırlarımız falan var. Altındaki iki çekmeceyi de şöyle bir toparlayacağım. Onun da altlarını sileceğim. Onun içinde benim şeyler var. E, do, e, çekmece düzenleyiciler var. Daha düzgün, daha kolay. Hemen onları çıkaracağım. Çekmecesini sileceğim. Tekrar onları koyacağım. Orada çok bir şey işim yok yani. O yüzden bu ikisini birlikte yapacağım. Televizyonumuz da bozulmuş diye şurada benim e, bir tane daha televizyonum vardı. Şimdilik salonda o var. Neden? E, hazır orayı da böyle daha güzel silebilirim şu anda televizyon yokken. Televizyon, yeni televizyon alındı ama servis gelmedi. Henüz servis gelene kadar da o salonda duruyor. Servis geldikten sonra inşallah benim televizyonum da yerine gelir. <laughs> Orada o böyle sanki bir boşlukmuş, bir, odada bir eksiklikmiş gibi bir şey oluşuyor. Her neyse ben şimdi şuraya da çamaşırları nasıl bir bocaladıysam şöyle hepsini aldım, kucakladım, attım. İçinden e, eleceklerim de var artık.
Yani tamam şu anda havalar çok soğuk ama bir ay sonra artık İzmir'de direkt yaza geçmiş oluruz. Hadi bir ayı biraz abarttım da. <laughs> Bir buçuk iki ay kadar sonra. İçinde böyle artık işe yaramayacaklarım da vardır muhtemelen. Onları da bir elerim. Böylece benim e, kendi kıyafetlerimden bu dolabım için elenecekler elenir. Ne, ne olmuş olur? Seneye kışa ayrılacakları zaten elbise dolabımın bir rafı var. Direkt buradan alıyorum. O rafa koyuyorum. O raftaki yazlıkları da buraya koyuyorum. O zamana kadar da zaten buranın bir daha temizliği gelmiş olur. Biliyorsunuz kısır döngü bunlar böyle. Neyse ben çok uzattım herhalde lafı. Ne yapıyorum? Bu dolabı temizliğine başlıyorum.
Evet. Bu dolabı bitirdim. Şurada az giydiklerim <laughs> ve benim üzerimde sürekli gördükleriniz şunlar. Şu grup ve şu grup benim üzerimde sürekli onları görüyorsunuzdur. Altta da pijamalarımı koydum. Eşofman altlarımı koydum. Şu iki sıraya kotlarımı, üsttekiler çok giydiklerim, alttakiler daha az giydiklerim ve şu siyah yumak gibi olanlar da taytlarım. Şu olmazsa olmazımız baş köşede duruyor. Maske çantası. Ya böyle bazı şeylerin yerlerini değiştirmekten hoşlanmıyorum. Çünkü herkesi buraya alıştırmışım herhalde. Maskesini değiştiren geliyor, bunun içinden alıyor maskesini. Sonra arıyorlar beni nerede, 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 nerede diye. Şu da benim su torbam. Genelde ben kullanıyorum yani evde. O yüzden de onun yerini de çok değiştirmeyi sevmiyorum. İşi bitince gene ben bu dolabın içinde herhangi bir araya onu bırakıyorum ama aradığım yeri biliyorum en azından. Şöyle sade oldu. Şunlar da ayırdım. Bunları kullanmıyorum diye. Şimdi şu çekmeceleri elden geçireceğim. Onu çekmeyeceğim tabii ki. Bir elden geçireceğim. Ondan sonra burayı süpüreceğim. Ha, şuraya da kavanozlarımı getirdim. Boşalan kavanozlarımı. Arkada ışıklığım var. Işıklığıma koyacağım. Ve yatak odasını şöyle bir süpüreceğim ve burada işim bitecek benim. Ay burası çok iyi oldu şu anda. Ferah ferah. Şöyle bir hafta sonra göbek atar bazı şeyler ama <laughs> olsun. Bu anını çok seviyorum. Buranın çekmecelerini bitirdim. Bir de üstünü sileyim. Tek ne kalıyor? Süpürmek kalıyor. Şuraları da güya yeni toz aldım ha.
Bir tane yetmemiş, çifter çifter almış. Şunun kokusuna bayılıyorum ya. Farmasi'nin Teros. Harika kokuyor. Günlerce gitmiyor üstünden. Çok güzel bir parfüm. Gerçi erkek parfümlerinin çoğu çok güzel. Ben erkek parfümlerini çok severim. Şunu sevmiyorum. Nasıl açılıyormuş bu? Bu güzel kokmuyor nedense, böyleymiş. Bunu hoşlanmıyorum bundan. Şöyle arkaya atayım. Bu da benim favori parfümüm. Antonio Banderas. Şunu da BİM'den almıştım. Bu da biraz ağır. Kış için iyi, yaz için biraz fazla ağır. Nasıl toz oluyor bu kadar anlamıyorum ya. Bu da banyoda durması lazım da burada kolayıma geldi. Şöyle dursun. Bir de süpürelim, buradan çıkalım.
Evet, çok şükür burayı bitirdim ama ben de yoruldum gerçekten de. E tabii her şeyi çekemiyorsunuz. Yoksa uzar gider ve her şey çekilmez zaten. Siz olduğu kadarını gördünüz. Kısa kısa kesitler halinde. Ama ben daha detayda bir sürü bir şeyler yaptım ve akşamı ettim. Bugünlük de videomu burada sonlandıracağım. İnşallah severek izleyeceğiniz bir düzen videosu olmuştur. Buraya kadar beni izlediyseniz like atmayı, yorum yapmayı, abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.